Herkesin bir hikayesi var bu hayatta. Benim de var. Hor kullanılmış, eksik bırakılmış, yarım bir hikaye. Susturulmuş çığlıklarım, örselenmiş duygularım, kırılan dallarımın olduğu bir hikaye. Sizinki nasıl bilmem ama benim unutmamak için tüm benliğim ile sarıldığım anılarım var. Ya da unutmak için kendimi hırpaladıklarım. Unutursam yok olurum, unutmazsam bununla nasıl yaşarım dediklerim. Hayatıma anlam katanlar da oldu, içine edip gittiklerim de. Yutkunamadığım anılarım, içime akıttığım hıçkırıklarım. Sabrı giyinip üzerime gecenin ayazında sabahı ettiğim de oldu. Bazen kimsesizlik çöküyor sol yanıma. Kimselere diyemediğim pişmanlığımla kavruluyor yüreğim. Sağ salim çıkar mıyım bu hikayeden bilmiyorum. Ama yolum uzun ve ben yürümeye devam ediyorum. Acıta acıta yürüyorum. Dinlenmeden, soluklanmadan. Bir ağacın altında gölgelenmeden. Yazın sıcağına, kışın ayazına aldırış etmeden. Çünkü ben bu hikayenin sonunu çok merak ediyorum.